Arkadaşlar, e, ben gelmeden biraz önce Nova'yı parka bırakmıştım. Ben içeri gittim, işim vardı biraz. E, bu beni göremedi uzun süredir. Şimdi beni görünce hemen ayaklandı. Geldi yanıma. Gel yanıma, gel kızım. Gel. Akıllı kızım gel. Çok tatlısın. Bayağı uzaktaydı. Yani parkın bir ucundaydı neredeyse. Beni görünce e, koşmasını çekeyim dedim ama ben çıkarana kadar zaten gelmiş oldu. Çok hızlı koşuyorlar bunlar. Az önceki koşması çok güzeldi de yakalayamadım onu. Baba bak amca var, bak bak bak. Bak.
Merhaba.
Merhaba.
Nova'ya su vermek istiyorum ama mahsur var mı?
Yok yok tabii ki sağ ol.
Nova gel. Gel Nova.
O mamadan başkasını yemiyor. Bence çok az koyun yerse.
Ha, kavurmalı şey kaliteli pide. Zarar verir mi?
Yani yemiyor da bir bakalım denesin. Sadece mama veriyoruz ona ya. Aldı götürüyor bak.
İstiyorsanız vermiyor eğer rahatsız ederse.
Nasıl?
Etmez mi rahatsız?
Yok yok rahatsız etmez de kendi seçiyor.
Tamam.
Sadece etlerini mi yemeye çalışıyor? Birkaç sefer böyle karışım yaptım ona, kemik suyundan falan da yemedi onları.
Nova çok tatlı.
Nasıl?
Nova çok tatlı. Çok izliyoruz Nova'yı.
Evet. Yani güya rahatsız olanlar da var ondan ama
Çok lezzetli. Çok sevimli. Çok sevimli. Bak burada yürüyen insanlara böyle zıplıyor ediyor. Herkes bunu seviyor.
herkes seviyor da dün mesela parka girerken e, şu ileride iki tane Suriyeli mi neydi? Ellerinde çocuk. Bunu bağla öyle götür diyor bana. E, şu an sizin dışarı çıkmamanız gerekir. İnsanların çıkmaması gerektiği saatte. Götür dedim evine çocuğunu, çocuğunu çıkarma dışarı. Bunu serbest dolaşması gereken saat.
Kalitesiz insanlar ya bunlar. Çok kalitesiz insanlar.
Hayır, bunun çıkmasından rahatsız oluyor ama o çıkardığı saat de beşten sonraki saat.
İşte çok kalitesizler.
Çıkışın yası tamamen yasak olduğu saat.
Çok kalitesiz insanlar. Çok kalitesizler. Nereden geldiler ülkemize, semtimize bilmiyoruz ki.
Ya o da olsa diğerleri de aynı şekilde.
Ya insandır tamam.
Öyle zihniyeti çirkin olan çok.
Yani biz bir köpeği severken insanları da seviyoruz ama gerçekten iyilerine ben rastlamadım. Çok kötüler, çok acayipler.
Yok. Kırsaldan gelen insan o kadar olur.
Çok kalitesiz insan. Nova, ben gidiyorum.
Nova kemirmeye başladık ya, bir şeyler yiyor herhalde, o etin kokusu mu hoşuna gitti.
Ama ben gidiyorum. Görüşürüz. Tamam. Tamam mı? Kızıyor.
Hırlıyor değil mi?
Evet.
Evet, yerken o şekilde yapıyor.
Ama kızıyor musun bana? <laughs> Kızıyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Oldu, hoşça kalın. Nova, hırlıyor musun sen kızım? Mamanı kimseye vermek istemiyor musun? Hadi ye onu da gidelim o zaman, tamam. Aferin kızıma. Veya ben gidip sen onu yemen bayağı zaman alır. Ben diğer işimi halledip geleyim o zaman, tamam mı Nova? Sen buralardan ayrılma. Hadi bakalım, hoşça kal.